Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Hot Wheels'in bir tane böyle yumurtasını açacağız. Evet, Hot Wheels böyle değişik bir oyuncak yumurtası varmış. Çoktan aldım ben bunu az önce. Okuldan dönüyoruz. Okul zamanında, evet, okulda dersleri yapın, ben de sizlere video çekeyim. Şimdi bunun nasıl açılacağını öğrenmem lazım. Böyle bir şey. Nereden açılıyor ki? Allah. Anam. Açılmıyor. Arkadaşlar durun. Evet, yumurtamızı açıyorum. Açıyorum. Açıyorum, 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 aç, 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 yumurtayı aç, yumurtayı aç. Aç yumurtayı, aç yumurtayı. Hot Wheels. Tabi Hot Wheels, Hot Wheels. Bu LOL bebeğe benziyor. LOL bebeğe veren var mı? Yorumlara yazın. Evet, içinden bakalım neler çıktı. Evet. Paket çıktı. Bu mu yani? Vizyon bu mu? Evet. Paketi açıyoruz. Bakalım ne çıktı. Bir tane labirent. Labirent bir tane, evet, Hot Wheels'li. Labirent oyunu diyor. Burada bir tane kaykay Hot Wheels arabası hızla giderken ben de onu bir tane dövme. Evet, dövme. Burada stikerlerimiz var. Bir tane daha stikerimiz var. Burada evet Nike Shifter'ın stikeri var. Bunu herhalde bunun üstüne yapıştıracağız. Şöyle. Allah. Evet, şöyle stickerlı bir kaykay var. Şöyle bir kaykay, evet, şu bunun üstüne koyalım. Evet, şimdi bir de bir tane de topaç. Hot Wheels arabasına ben, evet, Hot Wheels'te bir tane de böyle bir tane daha stickerımız var burada. Bunu da hemen şöyle yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şunun üstüne şuradan delik var. Oradan geçiriyorsunuz ve yapıştı stickerımız. Evet, güzel. Nike Shifter var yine. Burada bir de Legomuz vardı burada bir de. Burada bir de Lego vardı.
Legomuz vardı bir tane de. Heh, burada. Burada evet, Legomuzu da şöyle yapız. Şöyle bu mu yani? Vizyon bu mu? Bu mu? Bu vizyon bu. Stickerları yine yapıştıralım. Çünkü arkadaşlar bu, abi bu ne ya? Oha abi. Ben bunu yapıştırana kadar 2 saat sürer. Yok. Geldim. Anneannem sesleniyor bu arada. Neyse şöyle diğer stickerımızı da yapıştıralım. Evet. Hot Wheels'li bir stick Lego çıktı. Hot Wheels bir tane topaç. Evet. Oyuncaklarımız bu kadardı herhalde. Başka bir oyuncak var mı? Yok. Bir tane böyle Lego çıktı. Bir tane topaç çıktı. Fırıldak çıktı. Bakalım nasıl iniyormuş. Şimdi bir abi yiyeceğim. Evet, bir tane fırıldak çıktı. Bir tane kaykay çıktı. Bir tane dövme. Bir tane de labirent. Arkadaşlar evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.